Merhaba arkadaşlar. Bu videoda .NET Core üzerinde soket programlama içerisinde TCP protokolü üzerinden haberleşme üzerine bir örnek gerçekleştireceğiz. Bununla ilgili iki tane konsol uygulaması yapacağız. Bir client, bir de server şeklinde. Öncelikle projemizi oluşturalım. Bir blank nesnesi oluşturalım. Socket IO adını verelim. İki tane proje ekleyelim. Konsol uygulaması olarak. Birine Server IO diyelim. Framework olarak 5.0 kullanacağız. .NET Core 5.0. Bir tane daha oluşturacağım. Bunun ismi de Client olacak. Framework aynı şekilde 5.0 olacak. Peki neden soket programlamayı kullanıyoruz? Bununla ilgili gerçek bir proje örneğinden ilerlemek gerekirse 100'e yakın aracınız olduğunu düşünün. Bu araçlardan gelen datalar JSON formatında veya string formatta gelebilir. Bu gelen dataları sisteme kaydetmek isteyebilirsiniz. 100 araçtan gelen datayı sunucunuza aktarırken TCP portu üzerinden dinleme yapıp gelen datayı istediğiniz database'e kaydedebilirsiniz. Ben zaman kaybı olmaması açısından daha önce kodları oluşturmuştum. Bunları ekrana yapıştıracağım. Projenin içerisine. Evet, şu kısma yapıştıracağım. Şurada bir düzeltme yapacağım. Asenkron metot olduğu için iç kısmında. TCP client using'ini de ekliyoruz. Encoding'leri de ekliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi IP adresini alıyoruz. While döngümüzü oluşturuyoruz. Sonsuz döngü sağlayabilmek için. Konsol üzerinden yazılacak mesajı alıyoruz. TCP client üzerinde göndereceğimiz IP adresi ve port numarasını belirliyoruz. Şu görmüş olduğunuz port numarası 1980 olan. Gelen datanın byte uzunluğunu alıyoruz. Bu byte uzunluğuna göre bir byte nesnesi oluşturuyoruz. Oluşturulan byte nesnesi içerisinde de mesajı atıyoruz. Datayı göndereceğimiz nesneyi using içerisinde oluşturuyoruz. Ve datayı gönderme işlemini gerçekleştiriyoruz. Şimdi de server tarafını gerçekleştirelim. Server tarafı ile ilgili kodları yapıştıracağım. Buradaki alanları da ekleyelim.
LINQ'yu eklememizi istiyor. Listener. Şu kısmı da revize etmem gerekiyor. Evet. Port numaramızı alıyoruz. While döngüsünü sonsuz döngü olarak oluşturabilmek için nesnemizi tanımlıyoruz. IP adresi ve portu gönderiyoruz. Bu mevcut IP adresimiz. Şu görmüş olduğunuz pending alanı, özür diliyorum, pending alanı server'ın ayakta olup olmadığını göstermekte. Yani dinleme işleminin başlayıp başlamadığını göstermekte. Dinleme işlemi başladıktan sonra datanın gelip gelmediğini kontrol ediyoruz. Görmüş olduğunuz şekilde. Alt kısımda da standart bir byte uzunluğu tanımladım. Gelen datanın ne kadar olacağını tahmin edemediğimiz için ortalama bir byte uzunluğu tanımladım. Bu byte'a göre nesnemizi oluşturacağız. Burada datanın gelip gelmediğini görüyoruz. Özür diliyorum, şu kısım bağlantı isteği onaylamak için, bir nevi bağlantıyı kabul ettiğimizi göstermek için nesneyi oluşturuyoruz. Alt kısımda az önce de belirtmiş olduğum şekilde 50 dummy olarak byte uzunluğunu verdik. Bu byte uzunluğuna göre okuma işlemine başlıyor. Aldığı datayı içerisindeki string değerler dışındaki karakterleri temizliyoruz. Mesajın alındığını söylüyoruz. Ve alınan mesajı ekrana yazdırıyoruz. Dilerseniz projeyi çalıştıralım. Sonuçları birlikte görelim. Şurada ufak bir değişiklik yapmamız gerekiyor. Aynı anda iki projeyi ayağa kaldırmamız gerekiyor. Evet, şu şekilde testimizi yapalım. Evet, yazılar geliyor. Bu şekilde gelen datayı az önce de belirtmiş olduğum şekilde istediğiniz database'e yazabilirsiniz veya herhangi bir API'ye gönderebilirsiniz. Tamamen istek size kalmış. Umarım video yararlı olmuştur. Kanala abone olursanız sevinirim. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamanız yeterli olacaktır. Yeni yayınlayacağım videolardan haberdar olmak isterseniz Bildirim zilini açmanız yeterli olacaktır. Umarım yararlı olmuştur. İyi çalışmalar dilerim.